Evet arkadaşlar, bugün arada sırada video atacağım demiştim. Bugün sizinle birlikte şu motor oyuna devam ediyoruz. Ben en son şu motoru almıştım. Evet, ben sonra video dışı iki tane daha motor aldım. Arkadaş en son şu araba motoru almıştım. Sonra bunu aldım. Sonra da bunu aldım. Samuray. En hızlısı bu. Buna 40.000 dolar verdim. 40.000 bak, 40.000. Çok iyi 40.000 derim. Benim Türkçem olduysa tövbe tövbe. Videoyu başlayınca ben konuşmayı unutuyorum niyeyse ya. Heyecandan olabilir. Düzelecek inşallah. Sonra ben bunun rengini değiştirdim arkadaşlar. Kırmızı siyah yaptım. Sonra da jantlarını bembeyaz yaptım. Egzoz taktırdım. Bakın. Normalde bu yok ama ben yaptım. Neyse gelin hızını ölçelim. Ama ilk önce diğer motorun hızını ölçelim. Arkadaşlar bu 158 falan basıyordu hatırladığınıza göre. Bu şimdi ilk önce bunu deneyeceğiz. Ama bunu boş yolda deneyeceğiz arkadaşlar. Boş yolda hız testi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlanıyor, bayağı iyi. Gördüğünüz gibi iyi gidiyor. Bunun hızı 205 arkadaşlar. 205'ten fazla hıza çıkmıyor ama şöyle bir özelliği yok. Tünelden çıktık ya. Spider-Man olabiliyor motor. Tünele girelim, göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi Spider-Man olma vakti. Dıdıdın dın dıdıdın. Bakın. Duvara tırmanıyor. Düz duvara çıkıyor adam. Motor değiştiriyoruz ve asıl kral şimdi geldi arkadaşlar. Takla atıyorduk az kalsın. Onu içinden göstermedim ama çok da bir şey yok arkadaşlar. Sadece ekranı falan değişti. Evet, gördüğünüz gibi o 205 basarken bu 250 basıyor arkadaşlar. Yani ben bir ara yanlışlıkla 300'e çıkardım ama nasıl yaptığımı bilmiyorum. Galiba oyun bug'a girdi o sırada. <clears throat> Böyle uçuyoruz ya. Bu da Spider-Man olabiliyor arkadaşlar.
Bakın gör, hatta bu daha deli oluyor. Öldük ya. Bununla trafiğe çıkmaya çalışacağız. Bakalım canavar trafikte ne yapacak. Yani bunu kullanamayacağımı o kadar iyi biliyorum ki. Motor hızlandıkça sürüş yeteneğin daha iyi olması lazım. Ya ne alaka? Çok saçma bak. Şu kaldırıma çarpınca ölmek çok saçma bence yani. Gerçek hayatta da kaldırıma çarpınca 2 metre uzağa uçuyor muyuz biz? Bismillah dedik, yola çıkıyor. Of, motor hızlandıkça kontroller zorlaşıyor. Ben dedim size. Tamam, 2-3 yerden güzel geçtik ama karanlıkta çok da görünmedi. Ama dördüncüde patladık. Ya ışık sistemi de adam yanlış yapmış ki. Motorun ışığı neden yok bir kere? Hangi tuşa basınca ışık yanıyor? Onu da bir söyleseydi keşke. Otomatik değil, manuelde gideceğim. Ama şu ara gazı duyun. Karanlıkta görünmediği için arkadaşlar kusura bakmayın. Ya karanlıkta adamları göremiyorum ki. Şu oyun bir kere sabah olsun ya. Ayarlardan yapamıyor muyuz full sabah olmasını? Ben her gün her video çektiğimde akşam akşam vites 2'de gideceğiz arkadaşlar kaza yapmamak için. Yoksa az önceki gibi ölüyorduk. Ve oradan da adama çarptım ama öldüm saymadı neyse. Bunu da saymadı. Ah, bunu saydı işte. Ha, o da köşelere çarpıyor. Buna direkt adama girdim. Bu kötü oldu işte. Otomatik gidince de çok hızlanıyor ya. Zaten sabah olsa hızlanacağım da akşam olduğu için ışıklar yüklenmiyor. Motoru göremiyorum ki karanlıkta. Vallahi motoru göremiyorum arkadaşlar karanlıkta. Yoksa sürebiliyorum. Diğer videodan biliyorsunuz. Diğer videoda hep sabahtı diye hatırlıyorum. Lan! Onu nasıl becerdik ya?
Karanlıkta arabaları çok görmesek de arkadaşlar bir şekilde gidiyoruz. Aradan geçtim, gördünüz mü bilmiyorum ama Allah'a aradan geçtim. Şu karanlıkta bununla ilk defa çok uzağa gitmiş olurum bu arada arkadaşlar. Karanlık bir de ya. Oy. İyiydi bu arada. Karaktere ne oluyor lan? Halay çekiyor. Bir dakika, şimdi bir hedef daha koyalım. O motoru alacağım. Standart mı alsam ya? Ya da arazi dışı. Bunu almışım zaten. Cruiser. He, kötü. Polis. Polis. Standart alalım mı arkadaşlar? 35 bine. Ducati mi alsak? Ducati alalım mı arkadaşlar? Ya da spor motoru iyidir ya. Ducati. 41 bin. 41. Uy. 50 bine bunu mu alsak? 50 bine bunu alacağım arkadaşlar. Tamam. Bir şekilde yapacağız yani. Bir günde yapamazsak 2-3 günde yapacağız. Halledeceğiz. <clears throat> Bir de bunları hiç Robux harcamadan yaptım ha. Zaten Robux da kalmadı da. <gasps> Ben düz yolda süreceğim. Hiç boş olmayan. Şu an karanlık ya, adamın siniri geliyor. Karanlık karanlık motor süremeyince. Bir de ışık mekanizmalarını da yamuk yumuk yaptığı için adam. Adamla motor aynı lan. Yo aynı. Benden niye daha hızlı gidiyor? Ha dur, ben daha hızlanamadım. Motorlar aynı ama adam benden daha... Ah, kaza yaptı. İşte motorun güçlü olsun, güçsüz olsun fark etmez. Sürücüsü önemli arkadaşlar. Ananı avradı. Bu lafı dedikten sonra da uçtuk ya. Epes patos gerçek kazadır arkadaşlar. Dururken dümdüz gittim. Ağaca çarpsam daha iyi olur da. Ay. O neydi lan?
Dün zaten ağaca çarptım, öldüm. Tünelden çıktım arkadaşlar. Motor uçarak çıktı, sonra ağaca çarptım. Tünelden böyle uçarak motorun çıktığını hayal edin. Bir de ağaca çarptığını hayal edin. Şöyle duvardan çıktı, şuradan. Şöyle arkadaş, şuradan bir uçtu. Pardon, burada değil. Orada ağaca bir girdi. Ben denize uçtum. Motor ağaçta kaldı. Bak yine. Ben onu nasıl beceriyorum ya? Yoldan çıkmayı nasıl beceriyorum? Arkadaş düz karanlıkta ciddiyim süremiyormuşum ha. Asıl işte karanlıkta sürmekte. Adam daha gitmeden öyle. Ha, otomatik değil mi? Anlamadım ki. Otomatik diyorum ama ne? Bas. İçten süreceğim lan. Aa, yine mi yine mi yine mi? Of. Aynı o şekilde uçmuştum tünelden. Sonra ağaca çarptım. Aa, adama çarpıyordum. Ben geri gittim. Ulan. Senin yüzünden ölüyordum lan, neredesin? Ulan. Senin yüzünden ölüyordum. Lan. Neyse ben gidelim. Biz çarptık sanmasınlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada short videosunu izlemediyseniz bir tane kısa video attım yani shorts. Gidip onu da izleyebilirsiniz. O da çok güzel oldu. Aha, bu çakma İstanbul Köprüsü diyorum arkadaşlar ben buna. Çünkü ona benziyor. Ama çakması. Dün arkadaşımla yarış yaptık. O daha yeni motor aldığı için ben birkaç gündür oynadığım için geçtim de. O da iyi bir motor alsın, öyle bir yarışacağız ki. Hayır. Hangi tarafa gitmem lazım? Bir şey değil mi? Galiba şu an geri gidiyorum.
Neyse hadi bir şey yok. Geri mi gidiyorum? Yok. Geri ha gitmemişim. Canavar. Çıkın önümden, vallahi canavarla ezerim. O motorun sesi var, ben ne diyorum ya. Evet arkadaşlar, kafayı yedim an itibariyle. Konuşmayı unuttum. Anam. Ah, ne oldu lan? Aha, sabah oldu, kaza yaptık. Tamam, sabah oldu, şimdi gelin lan. Oğlum ikinci viteste ne yapıyorum? Aa, lan normalde yanından geçince çarptım saymıyordu. Ya farın aynasına çarptım diye öldüm saydı ya. Şu an öyle bir sinirlendim ki. Ya, yolun ortasında ne duruyorsunuz ya? Adamın uçuşu güzeldi. Motor o kadar hızlı ki kontrol etmesi zor ki. O kadar ki. Ben dün ne güzel sürüyordum ki. Niye bugün böyle oldu ki? Motoru değiştirince bir bozuldu. Ama doğru, bu motor hızlı, o motor yavaş. Anam. Adamın yanından geçeceğiz diye ölüyorduk. Aman aman aman. Ölmeyek de çok iyi olur. <gasps> Ya aralardan geçeceğim diye ölüp ölüp duruyorum ya. Sivrisinek gibi motor sesi var. Ulan bekleyin lan siz.
Tamam biliyorum. Vites attırmayacağım. Vites attırınca olmuyor ki. Ya oluyor da. O çok hızlı gidiyor. O zaman da kaza yapıyorsun. Şu an en hızlı çıktığım yok, en hızlı değil. 205 ile geçmiştim diğer motorla. Ama onda da tünele kadar gidebilmiştim. Dönüşleri çok hızlı gittiğimiz için dönerken dönmüyor motor. Yani illa böyle bir yavaşlayıp döneceksin. Evet. Aradan niye geçmeye çalışıyorum? Motorun hızlı olduğunu biliyorum. Aradan geçeyim diyorum. Sonra bakıyorum ki motor hızlı nasıl? Lan ne saçma ölüm şeyi bu ya. Adam bak, adam bak. Araba değil bu. Araba değil. Bu araba değil. Benim buna çarpınca ölmemem lazım. Gerçek hayatta buna çarpınca 2 metre uçmuyoruz. Bir de daha 10'la gidiyordum, 50 ile gidiyordum. Abart ya. Bu oyun mekanizmalarını hiç ayarlayamıyorum. Güzel oyun ama mekanizmaları kötü. Daha 35.000 dolar biriktireceğiz ya da para işte ne deniyorsa bunun para birimi ne anlamadım. Ya öyle bir para birimi yok evet ama galiba parça diyeceğim ben buna. Çünkü şuraya açınca parça eşyalar diye geçiyor. Neyse. Uf, parayla ilgileneceğim diye öldüm ya. Çok zekice. Otomatik lan. Otomatikte gideceğim. Hadi bak. Bak direkt birine çarpacağımı hissettim ya. Buna basıyorum. Bu yol nereye gidiyor lan? Merak ettim bir dakika. Lan az önceki yola çıkıyormuş. Keşke girmeseydim. Neyse gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
<clears throat> Çıkış yazdığına göre burada geri giriyordur herhalde o yola. Tahmin ettiğim gibi. Oo, polisin yanından geçtik. Kaç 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 kaç. Ay, polisin önünde kaza yaptık. <gasps> Araba da üstümüzden geçti. Ya güzel gitmiştik aslında. Ya motora dokunuyor mu uçuyor. Acaba almasa mıydım ki? Ama almazsam da bu sefer çok düşük kalacak. Oo, adamı çarpıyordum. Çok saçma bu arada. Oyunculara çarpıcı ölmek. Dokundu lan arabaya. Abart. Oyun mekanizmaları cidden kötü. Şunlar gelişti. Işık olayı çok kötü. Işıklar açılmıyor doğru düzgün hızlanınca. Sonra bir de çok yavaşken bir yere çarpınca veya oyunculara çarpınca kaldırıma falan çarpınca. Bunları düzeltsin ya. Öyleyken oyunun keyfi kalmıyor. Bura nere? Dönüyor. Lan. A, ölmedim lan. O nasıl oldu? Neyse sıkıntı yok. Beleşten hayat işte geç. Uf. Ulan az önce de bu arabaya çarptım, ölmemiştim galiba. Hatırlamıyorum. Mavi miydi lan yoksa araba? Aha çok az kaldı bu arada. Son 32 bin dolar biriktireceğim. Ya lira desem olmaz. Bir dolar desem olmuyor. Parça son 32 bin parça biriktireceğim.
Bak bu sefer iyi gideceğiz. Aralardan geçmeye çalışmak yok. Burası boş sandım. Bu yola geçeyim dedim de. Aslında benim bir tane kask satın alsam diyeceğim ne işe yarıyorsa sen. Ölünce yine en başa dönüyorum. Kask alsam da. Aa! Çok saçma şekilde ölüyorum ya. Fren bak. Fren sistemine bakın arkadaşlar. Aa bir dakika yapacağım gibi duruyor. Neyse. Allahu Ekber. Allah'ım delireceğim. Motor kafayı yedi. Çıldırıyor motor. Oy. Oy. Aa! Öldüm. Yardım et. Lan neredeyim? Ha rüyaymış ya. 23 dakikalık video almış. Arkadaşlar ölünce video bitecek. Bugünlük de böyle olsun bu motor videosu. Bu motor oyununun videosu. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın canlar. Adios.